Benim hiç param yok.
La havle ve la, la havle ve la.
Bana bana hadi.
Nerene yiyorsun kız o kadar yemeği?
Hastane yemekleri çok kötü.
Ne yapıyorsun oğlum?
Midem açım.
Dedeyle oynuyor.
Bana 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 çevir.
Kendi isteğinle mi yaptın gerçekten?
Bana bana.
Sebep?
Psikolojik sorunlarım olduğu için.
Bilemiyorum. Ne yaşadın yani?
Klasik hikaye. Kötü baba, normal kötü abiler. Dayak, şiddet falan. Bir annem var bana miras. Onun dışında her şey yok.
Ailenle mi berabersin şimdi?
Annemi de alıp kaçtım ben. Ama arada aklım eve gidiyor. Anca olmayabiliyorum hastane yemeği.
Gelsene ya.
Gidiyorum artık.
Hani dede gitti?
Dolaplarda
Dedeyle mi oynuyorsun oğlum?
Ne yapayım? Yapacak bir şey yok.
Bertu.
Evet gel.
Sağ olsun. Ama ben eğer aklım başımda olsaydı benden çok çekerdi.
Gitme diye gitme diye gitme diye.
Ama da
Ama yapacak bir şey yok. Çocuktan farkın kalmamış.
alanı açalım, alanı açalım. Alanı açtık. Alanı açtık.
Ne yapıyorsun oğlum? A- araba arıyor bak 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 bir şey arıyor orada.
Hani hani hani. Hani araba?
Ya şeyin altında. Masanın altında.
Aha aldı aldı.
Yollar lojistik.
O burada.
Tamam. Ya sen bu işe bağlı ben demiyorum.
Gerek yok. İyi.
Annesi.
Bana bak, içinde biberin var, biberin var mı?
Eve varmak üzereyiz. İçeride mi?
Ayarlarım sen gider misin? Gider misin?
Patlıcan, patlıcanı olmaz.
Hadi vur, hadi vur. Hadi vur, hadi vur.
Ondan iki poşet koydum.
Hadi bonus, hadi bonus.
Hadi bonus kafa hadi.
Ha bu pis evi nasıl adam götüreceksin bilmiyorum ki.
Oğlum bak sadece seni öyle çekiyorum ha. Nereye götürüyorsun onu? Nereye? Ne var?
Sütü yok da onun için aldım oğlum.
Tamam az dur oğlum. Dur az.
Parasını vereyim mi?
Ne var oğlum, ne var, ne var? Bonusum benim.
Tamam tamam basma.
Bobrosik oğlum.
Hı hı.
Çok tatlı bu çocuk ya. Ben bu çocuğu aldayacağım eve.
Ha bu saçını kim bonus yaptı oğlum?
Tam bize göre bu çocuk.
Kim karıştırdı bu saçını?
Annem bakar onu.
He?
Annem bakar onu. <laughs> Abo. Durmaz ki iyiydi. Annesini arar.
Anneme alıştı duruyor da.
Hmm. Bizim Defne de durmazdı lan.
Bertu. Uykun geldi mi oğlum? He?
Benden yatar mısın anneciğim?
Uykun geldi mi?
Hayır, ondan yatma, benden yat.
Aysun halayla yatacak mı? He? Yatacak mı Aysun halanla?
<laughs>
Yapsın mı sana Aysun hala?
He?
He? O su değil çay. Babaya git su iste babadan git.
Derina beşmeli sulu mu?
Git baba versin sana.
Abi bir şey sulu.
Biraz anne çok değil ama iyi yani yenir.
Hayır onu bırak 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 tamam.
Ya olsun, sulu olsun.
İyi iyi yenir o. Git babadan su iste su versin sana git. Git su iste babadan.
Tamam, kapat. Kapat. Tamam. Git babadan su iste.
Bak bize de götür, bize de götür. Tamam bir şey, şaka yapıyorum ya.
Bunu ver bana.
Şaka yapıyorum, babam götürecek.
Ver bana. Tamam. Git babadan su iste.
Hala kalk git.